Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle e, bodur e, sardunyalarımla geldim. Bugün onların kış bakımları nasıl olur? Bahçeden ya da balkondan, açık balkondan içeriye aldığınızda onları nasıl bakarsınız? Nasıl böyle e, düzgün olmasını sağlarsınız? Ve bahara ne çeşit şeyler yaparak hazırlarız? Onlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben böyle birkaç tanesini getirdim. Bunların çiçekli hallerini de görebilirsiniz. Diğer videolarımı izlerseniz, bahçe videolarımı. Sadece şu açmış şimdilik. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? Oya gibi ya Rabbim Allah'ım. Çok güzel açıyor. Bunun annesi bahçede. Onu bunu ben baharda üretmiştim arkadaşlar. Şöyle hepsi renk renk görün. Şöyle görün diye gösterdim. Bunlar bodur sardunya arkadaşlar. Diğer sardunyalardan e, tek özelliği var. Kışa çok dayanıksız. Azıcık bir soğuğu bile hissediyorlar. Ben bunları bahçede tutuyorum ama o kadar böyle korunaklı yere aldım ki böyle bir şey olmasın, soğuktan etkilenmesinler diye. Bunlar çok fazla uzamıyor ve yazında çok fazla çiçek veriyorlar arkadaşlar. Bakın zaten yapraklarından da belli. Küçük yapraklı bunlar. Bakın hep yaprakları küçük, kendileri de bodur. Bundan fazla da böyle uzamıyorlar. Çok bol çiçek açıyorlar. Kırmızısı var, turuncusu var, moru var, şarabisi var, katlısı var, yalkısı var. Bahçede daha bir sürü birçok da sadece size şöyle bunları anlatmak için getirdim. Bugün size onlardan bahsetmek istiyorum. Bahçeden getirdim. Bayağı bir nemliler, ıslaklar. Çünkü çok yağmur yağınca ıslanmışlar. Yağmur berekettir diyorum. Şöyle ben de sizlere bunları bir anlatayım dedim. Bunları bahçeden ya da balkondan içeri aldığınızda bunlara bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakımlarını yapmanız gerekiyor. Ben hatta bahçede rüzgar iki, iki dalını kırmış turuncumun. Şöyle onu da ekimini yapacağım. Şuraya hazırladım. Biliyorsunuz benim toprağımı. Şöyle iki dalını getirdim ben de. Onları ekeceğim. Bunlar turuncu olan. Bu da benim e, bodur sardunyalarımdan bir tanesi arkadaşlar. Budur bir de özel sardunya bunlar. Böyle çok fazla, çünkü satışta oldukları zaman, pazarda mesela satışta oldukları zaman E, çok fazla e, şeye satılıyor. Mesela altmış yetmiş bin yetmiş liraya satılıyor. Ama diğerlerini otuz liraya, yirmi beş liraya bulabiliyorsunuz. O uzun olanları. Böyle yaprakları küçükse bunlar bodur sardunya, özel sardunya arkadaşlar. Top top açar. Çok çiçeği eksik olmaz üstünden. Şunları ekebilmek için bugün bahçeye gittim. Sabahtan çok güzeldi hava ama şimdi akşam saati iyice bir e, hava kararmış ve çok şey e, soğuk çıkmış, rüzgar çıkmış. Sabahtan gayet böyle bahar havası gibiydi. Bunları gördüm ben bahçede kopmuş rüzgardan çiçeği. Şöyle de şey hazırladım arkadaşlar. Onların ekimini de gerçekleştireceğim sizinle. Yalnız bunları içeri almadan önce ya da aldıktan sonra alın, aynı gün şöyle bir işlem yapacaksınız. Şunları görüyorsunuz. Aloe vera jeli bunları arkadaşlar. Aloe vera, vera bunlar. Bunlar benim kendi aloe veramdan. Bakın bundan ben üç tane hemen şöyle dal kopardım. Buraya doğradım. Tabii tek elimle yaptığım için önceden hazırladım. Ben bunların hepsine yaptım. Onların, e, bunları yapmamın sebe- sebebi diplerinin e, şey dursun. Kışa, yaza, bahara hazır olsun diye, dipleri daha sağlam ve sağlıklı olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Bu aloe vera jeli. Aloe veranız varsa, benimki böyle küçük. Küçük ve bu tıbbi aloe veraymış. Ben, benim aloe veralarım böyle böyle bir tanesini size getirdim. Bir, birkaç tane var bende bunlardan. Ve şöyle hemen üç dalını kopardım. Şuraya doğradım arkadaşlar. Şöyle bir şişenin içine nasıl yapıyor, yapın diye ben size söyleyeceğim. Çok güzel oluyor. Gerçekten bu çiçekler hiçbir şey olmadan, bir yaprak sararması olmadan baharda açık balkonuza ya da bahçenize çıkarabiliyorsunuz. Bunları şöyle şöyle kavanozun içine koyacaksınız. Ben bunlara yaptım. Daha fazla yaptım ben. Böyle iki kavanoz yaptım onları. Çünkü benim çiçeklerim çok fazla ya. Özellikle bunlar e, çok şey görüyor e, kışın. İçeriye alınca hemen yaprak sararması oluyor. Hemen kök çürümesi oluyor. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Koydum. Şöyle iç üstüne çıkacak kadar kaynatılmış, ılıtılmış su. Şöyle koyuyorum. Çaydanlığımda vardı benim. Çay suyum ılınmış. Şöyle şeyin yarısına kadar dolduruyorsunuz. Bakın kavanozun yarısına kadar dolduruyorsunuz suyu ve kapağını kapatıyorsunuz. Böyle kapağını kapatıp bir gün bekletiyorsunuz bunu. Çok sıcak da olmayacak su. Ilık. Böyle eliniz şey yapacak.
Dayanacak şekilde şöyle koyuyorsunuz. Bu bir gece bekliyor bunun içinde. Ben şimdi bekleteceğim. Size göstermek için yapıyorum bunu. Ben kendime yaptım, suladım. Keşke o zaman çekmiş olsaydım. Ama çok fazla bahçede yaptığım için şey oluyor. Dağınık yerlerde olduğu için çiçekler video çekemem arkadaşlar. Tek elle <laughs> yaptığım için bir başkası olsa yanımda. Böyle bunu bekletiyorsunuz. Bir gün bekletiyorsunuz. Ondan sonra kapağını açıp blenderla bunu böyle böyle iyice ez, ezdiriyorsunuz. İyice şey oluyor, içindekiler yok oluyor bu e, aloe veralar. Ondan sonra bunu süzüp bir litre suya karıştırıyorsunuz. bir litre suya karıştırıp ertesi gün böyle kaşıkla arkadaşlar hepsinin ağzına şöyle buradan alıp üçer kaşık döküyorsunuz hepsinin böyle. Hafif nemli olsun toprağı da. Ben döktüm. Hatta geçen hafta yapmıştım ve suladım hatta. Tekrar tekrar suladım hepsini böyle. Zaten suladıkça bunun etkisi onun şey köklerine gidiyor arkadaşlar. Blender'dan geçirip bir gün bekletip ılık suda böyle kapağı kapalı olarak bir gün bekletin bunu. Ondan sonra blender'dan geçirin. Bir litre suya süzerek ekleyin ve kaşıkla hepsinin altına birer üçer kaşık. Üçer kaşık ben veriyorum. Her yıl böyle yapıyorum. Bunları bu, bu bodur olanlara yapıyorum arkadaşlar. Diğerlerine de yapabilirsiniz. E şimdi bunlar hadi böyle e, güzel dursunlar diye. Çünkü yazın o kadar güzel açıyorlar ki top top açıyorlar. Böyle yaprakların aralarından çok çok güzel bir görüntü oluyor arkadaşlar. Bunu da size sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir göstereyim size dedim. Bu güzelleri böyle bakabilirsiniz. Arada da e, balkon ya da kapalı balkon ya da böyle bir yerde tutuyorsanız arada camı açıp havalandırın. Topraklarını da böyle benim dediğim gibi, benim söylediğim gibi yaparsanız, ben mesela benim bu belirli bir toprağım. Beni izleyenler, beni takip eden arkadaşlar bilir. Görüyorsunuz bakın benim toprağıma. Kahve, tarçın, yumurta kabuğu. Toprağımda torf toprak arkadaşlar. İçinde torf toprak var. Ondan sonra biraz da kestane toprağı karıştırdım. İçine şöyle karıştırıyorum. Aynısı buna da yaptım. Bunu e, kopmuş olarak görmüştüm orada. Tekrar size de şöyle bunun ekimini gerçekleştireyim dedim. Hem anlatayım size dedim arkadaşlar. Ama bunu yapın. Bunu yapın. Gerçekten bu çiçekler çok güzel oluyor. Bunlar benim iki yıllık. Bakın çok fazla büyümüyorlar. Ben dallarından birer tane hem de kırıp ektim.
Ba- bahçede duruyor. on beş gün önce, on günü geçen hafta da bunları besledim işte diplerine. Hemen şöyle şöyle bakın ektim hemen. Şöyle verevine de kesiyorum. Biraz verevine kesiyorum. Şöyle hemen daldır veriyorum. Çok fazla da sıkıştırmıyorum. Böyle bir arkadaş çok fazla sıkıştırıyorum diye mi tutmuyor? Dedim ki o kadar çok havasız bırakma ya. Ne bileyim annesi öyle demiş. Çok fazla <laughs> sıkıştır, hava almasın demiş. Ama öyle de tutar mı dedim. Şunu da hemen buna diki veriyorum. Bu da benim turuncum. Çok da güzel açar arkadaşlar. Bakın bu toprakta da bunun tutması yani imkanı yok. Şimdi de şöyle suyunu verelim. Can suyunu da verelim. Bu da yumurta suyum. Kaynattığım yumurta suyum arkadaşlar. Her sabah yumurta yiyoruz tabii çocuklarla birlikte. Böyle suladık. Size her şeyi anlattım. Bu güzellerin bakımlarını anlattım. Bakın benim o bahçe e, videolarımda izleyin. Göreceksiniz. Bunu da yapmayı unutmayın diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler. Başka bir videoda görüşmek üzere.